Herkese selamlar. Merwish markamızdan şahane bir pantolonlu takım geldi. Bu yazın vazgeçilmezi olacak. Günlük hayatınızda, e, hafta sonu rahatlığında, tatil sezonunda çok severek kullanacağınız bir ürün. Bambu kumaş. Şöyle pantolonumuz şalvar pantolon. Tuniğimiz bu şekilde yandan yırtmaçlı. Kumaşımız üzerinizde hiç yok gibi. Şöyle bambu kumaş. Tek renk seçeneğim var. İndigo mavisi rengim. otuz sekiz bedenden kırk sekiz bedene kadar tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp'tan, D M'den, Rusemoda web, web sitemizden ve mağazamızdan ürünümüze sahip olabilirsiniz.